Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Geçen Ferdi Zeyrek'in gösterdiği CHP Realitesi başlıklı bir yayın yaptım. Ve orada e, genç yaşta talihsiz bir şekilde hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın cenazesi ve cenazedeki insanların e, nasıl söyleyeyim ona sahip çıkması, onu uğurlaması olayının siyasi analizini yapmaya çalıştım. Şimdi bir başka belediyeye e, gelelim. Gazi Osman Paşa, İstanbul. Ve bu da bize bir AK Parti realitesini gösteriyor. Manisa'da CHP, yükselen bir CHP'yi gördük. İstim üzerindeki bir CHP'yi gördük. Gazi Osman Paşa bize AK Parti diye bir partinin hala var mı yok mu sorusunu sorduracak bir halde. Şimdi İstanbul'u gazeteci olarak da bayağı bildiğimi düşünüyorum ama Gazi Osman Paşa en iyi bildiğim yerlerden birisi değil. Fakat şunu biliyorum ki Gazi Osman Paşa AK Parti'nin peş peşe seçim kazandığı bir yerdi ve hatta aynı isim Hasan Tahsin Usta sürekli kazandı ama son seçimde kaybetti. Hakan Bahçetepe'ye kaybetti. Bakın 2014'te 2014 seçimlerinde Hasan Tahsin Usta 150 bin oy almış. Oyların %51'ini almış. Daha sonra o tarihte CHP'nin oyu 73 bin. 2019'da aynı kişi oyları biraz azalmış 143 bine düşmüş. CHP'nin biraz artmış 91 bin ama yine kazanmış. Ve son seçimde en çekişmeli ilçelerden birisi olmuş. Binden az bir oy farkıyla 900 gibi bir oy farkıyla Hakan Bahçetepe CHP'nin Gazi Osman Paşa'yı kazanmasını sağlamış. Ama bu yakın giden yarış nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi ilçede belediye meclisinde çoğunluğu sağlayamamış. Çoğunluk Cumhur İttifakına yani AKP ve MHP'ye kalmış. Böyle bir durumda İstanbul'da üç belediye başkanı tutuklandı. Avcılar, Büyükçekmece ve Gaziosmanpaşa yerlerine Belediye başkan vekilleri seçimi yapılacak. Belediye meclisi seçecek. Ee, Büyükçekmece ve Avcılar'da CHP'nin çoğunluğu olduğu için sorun yok. Ama Gazi Osman Paşa'da acaba ne olacak diye bir soru atıldı ortaya. Aslında anlamsız bir soruydu. Yıllar önce Recep Tayyip Erdoğan'ın yerine Ali Müfit Gürtün'e seçilirken Erdoğan tutuklanınca Ali Müfit Gürtuna e seçilirken muhalefet o dönem Refah Parti'nin adayı olan Ali Müfit Gürtün'e e, oy kullanmıştı. Ya da oy kullan onu seçilmesini sağlamıştı yıllar önce. Ama AK Parti tabii ki böyle bir şey yapmadı. Yani sandıktan Cumhuriyet Halk Partisi çıkmıştı. Başkan tutuklu ama ne zaman geri döneceği belli olmaz. Ayıptır yapmayalım demediler ve tabii ki kendi işlerinden bir ismi Eray Karadeniz altında bir avukatı seçtirdiler. Bunu şaşırmadık. Yani az da olsa ya yaparlar mı bir centilmenlik diyenler çıkmıştır belki saptirik bir şekilde. Onlar da ya böyle olacağı belliydi demişlerdir. Ama sonrası var. Bir zafer havası Erdoğan arıyor, tebrik ediyor. Ondan sonra serfiler çekiliyor. Böyle bir bakıyorsunuz mutluluk, her yerlerinden mutluluk akıyor insanların. Ne yapmışlar? Nerede bir seçim olmuş? Gazi Osman Paşa halkı mı seçmiş? Yok. Büyük kutlamalar yapılıyor ve sonra bir bakıyoruz ki dakika bir, gol bir, Eray Karadeniz sokağa çıkıyor. Videolar insanlara gidiyor, onlarla sarmaş dolaş oluyor ee, ve bir sanki o insanlar onu seçmiş gibi. Bakın belediye başkan adayı değil de Eray Karadeniz, belediye meclis üyesi, belediye başkan adayı eski başkan Hasan Tahsin Usta'ydı, seçilemedi. Yerine bu kişiyi kim seçti? Onun cevabını isterseniz Eray Karadeniz'in kendisi versin. Attığı tweette ne diyor? Aynen şöyle, beni bu onurlu göreve layık gören Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a diye başlıyor. Yani kim seçmiş? Erdoğan seçmiş. Kayyum sonuçta. Kayyum atanıyor. Yani ha kaymakamı atamışsınız ha AK Partili ilçe e, belediye meclis üyesini atamışsınız. Sonra bakıyoruz tabii ki şimdi... İşin bir bu ayağı var. Bir de bakıyoruz ki bu kişi yaşı da çok fazla değil 39 e, yanılmıyorsam. Tabii ki birileri hemen arşiv çok güçlüdür. Bir dönem o şey dönemlerinde Fethullah Gülen ve cemaat övgüleri düzmüş birisi. Makbule miydi o yemek? O daveti ne diyor? Benim adım Eray ise ben o makbuleyi yemeye gelirim diye bir Eski silinmiş tweet'ini gördüm. Ee, ya da Fenerbahçe'ye operasyon ki ben o tarihte Fethullahçılar'ın Fenerbahçe'ye operasyon çektiği konusunda e, Vatan Gazetesi'nde yazı dizisi yapmıştım. Fenerbahçe'li olmamama rağmen. Hatta birçok Fenerbahçe'li bana ya bu Galatasaraylı ama e, bu konuyu ele alıyor demişlerdi. Öyle bir dönemmiş. Işte. Mesela orada... Fethullahçıları savunmuş birisi. Bunda hiç şaşırmıyoruz. Daha sonra avukat olarak yakın dönemde o e, adını şimdi söylemeyeyim. İşte böyle sosyal medya fenomeni yargılanan, yolsuzlukla vesaireyle yargılanan kişilerin avukatlığını yapmış birisi. Tamam genç yaşta AK Parti içine girmiş etmiş ama bakıyoruz ki e, nasıl diyeyim tam bu dönemin insanı olan bir kişi. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Bu bize AK Parti'nin o çok dile getirdiği milli irade, yeter söz milletindir. Bu Türk sahanın geleneksel sözleri. Bunlarla hiçbir alakasını kalmadığını gösteriyor. Ve 19 Mart'tan beri hep bunu söylüyorum. Milli irade lafını Cumhuriyet Halk Partisi savunuyor. Ve milli iradeye darbe yapılması iddiasını CHP dillendiriyor. Gazi Osman Paşa'da yaşanan açıkça bir darbe. Nasıl bir darbe? Genç belediye başkanı hakkında bir yılı biraz aşmış. Belediye başkanı hakkında uyduruk iddialar var. Hatta en temel tutuklanmasına neden olan bir yolsuzluk iddiası kendisinden önceki dönemin işi olduğunu da kanıtladı insanlar daha şimdiden. Ama belli ki nasıl olsa burası belediye meclisinde CHP'de değil diye özel olarak bir şekilde katılmış. Bunu söylemek hiç zor değil. Ve bir de tabii işin bir başka acı bir yönü var. Ayşe Börler, AK Parti'nin bilinen kadın milletvekillerinden bir dönem, uzun bir dönem gazetecilik yaptı Kanal 7'de. Benim de yakından tanıdığım ve hala hayretler içerisindeyim gerçekten. Bir televizyon yayınında bütün bu gelişmelerden habersiz bir şekilde Hakan Bahçetepe'nin CHP'den AK Parti'ye geçtiğini tanıp ona hoş geldin diyebiliyorum. Yani bu da neyi gösteriyor? Gündem yani AK Parti'nin içindeki insanların, milletvekillerinin, hatta öne çıkan milletvekillerinin bile gündem ki bu kadar önemli bir gündem maddesi diye bununla bir alakaları kalmamış. Çünkü her şeyi bir şekilde Erdoğan yapıyor. Erdoğan atıyor, Erdoğan görevden alıyor, Erdoğan Turp diyor bir bakıyorsunuz savcılar operasyon yapıyor vesaire. Böyle bir yerde e, yaşıyoruz e, ve bu bize AK Parti'nin aslında artık gücünü milletten alamadığını bir zamanlar milletten alıyordu. Bir zamanlar %50'nin üzerinde genel seçimde oy almış bir partiden bahsediyor girdiği bütün referandumdan referandumlardan başarıyla çıkan bir Tayyip Erdoğan'dan bahsediyoruz. Ama şimdi yeni anayasa söz konusu olduğu zaman referanduma götürmek istemeyecek bence bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Böyle bir nereden nereye olayını Gazi Osman Paşa bize gösterdi. Yıllar önce diyorum ama çok da eski değil açık arayla kazandığı bir ilçeyi kıl payı da olsa kaybediyor ve kaybının intikamını yargı eliyle almak ya tenezzül eden bir partiden bahsediyoruz ve bunu bir e, davullu zırnalı bir seçim zaferiymiş gibi kutlayan parti ve partililerden bahsediyoruz. Bu yayını kime adayacağım? Tabii ki Hakan Tepe adlayacağım. Kendisiyle karşılaştım bir iki yerde ama böyle bir muhabbetim olmadı. Gencecik bir isim. Baktım. Gazi Osman Paşa'da doğmuş, büyümüş, bütün üniversiteye kadar bütün eğitimini Gazi Osman Paşa'da yapmış bir esnaf çocuğu. Sonra e, işletmecilik Aslen Erzincan'dı. İşletmeli futbol oynamış. Okul zamanlarında Bol oynamış ve bir şirkette kablo sektöründe bir şirkette üstte yönetici ve çekirdekten CHP'li gençlik kollarından başlıyor ve en son ilçe bir ara İstanbul İl Başkan Yardımcılığı da yapmış. İlçe başkanı olmuş birisi. E, hakkında yolsuzluk iddiaları ve tutuklama çıkınca çok kişi ya kim bu kişi, daha bilme, kamuoyunun bilmediği bir isim. Ve neler çıktı ortaya? Halasının evinde kirada oturan bir genç, idealist bir insan çıktı. Ve belli ki kırnaklarıyla kazıyarak gelmiş Gazi Osman Paşa da bu seçimi defalarca seçilmiş olan bir belediye başkanını kıl payı da olsa yenerek gelmiş bir isim ve şu anda Cezaevinde. Niçin cezaevinde? Eminim kendisi de bilmiyordu. Yani şöyle, niçin olduğunu siyasetten herkes biliyor ama hukuken niçin olduğunu kendisi de bilmiyordur. Bakalım iddianamesi ne zaman hazırlanacak? Ne zaman e, yargılanmaya başlayacak ve ne zaman talih olacak? Umarım en kısa zamanda Hakan Bahçetepe, Özgürlüğüne kavuşur ve şu e, ne, nasıl denir, darbe yoluyla belediye başkan vekili olmanın kıvancıyla ne yapacağını şaşırmış ve kendini sokaklara atmış olan Eray Karadeniz'den halkın seçtiği belediye başkanı olarak o makamı geri alır. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.